Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sofia. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kocam?
<clears throat> Meryem ve Sofia. Bakalım başka kim var?
Sen kimdin?
Cornetto kapalı.
Cornetto.
Yok. O ismi yok, evet.
İsmi yok. Merhaba. Az önce burada şu. Ben binerken dilimi çıkarmıştı.
<laughs> Evet.
Bu kim? Kristal. Kral, kristal.
Bu da kristal.
Kristal.
Evet.
Aman ne yapıyormuş bu?
Tam kristal gibi.
Ne yapıyorsun? Uzun boylu.
Güzel kristal.
Ben şöyle geçeyim. Şuna bakın.
Tamam. Bak küçük var bir tane.
Oo,
Serenity.
Serenity. Şuna bakın çok
Merhaba Serenity.
Merhaba.
Sirius.
Sirius. Merhaba.
Hı hı. Gel hadi gidelim.
Merhaba siyah olan. Ne yapıyorsun?
Babacığım.
Aman.
Ne oldu? Sevecek mi? Meyve istiyor daha.
Allah'ım.
Geldim, ne var söyle.
Sen, senin de işin yok. Ne yapıyorsun sen?
Meryem.
Ne yapıyorsun?
Çok fazla.
Arkadaşlar şuna bakın. Bu Spirit. Spirit.
Spirit.
Merhaba Spirit.
Spirit.
Spirit. Merhaba. Merhaba. Ve son alana geldik. Golden.
Golden.
Golden. Merhaba. Sen beyazsın. Çok da hareketli değilsin. Hasta mısın? Ne oldu? Çok tatlısın sen. Ben aşağı eğilince o da aşağı eğiliniyor. Evet arkadaşlar, ve atlı videomuzun sonuna geldik. Aslında merhabalar arkadaşlar dememiştim de ama görüşürüz.